Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlog videosu ile karşınızdayım. Normalde bugün vlog çekmem diye düşünüyordum ama bu geldi en sonunda. Google AdSense zarfım. İçerisinde pin kodu var. Normalde Eylül 28'inde yollanmıştı zarf bana ama o kayboldu herhalde. Ne oldu bilmiyorum. Bu ikinci olan zarf. Nereden biliyorum diye soracak olursanız da adreste bir değişiklik yaptım. Oradan biliyorum ikinci zarfın bu olduğunu. Kasım'ın 3'ünde söylemiştim bunu. Bugün 15'i mi? 16'sı. Yani sonunda gelmiş pin kodunu önce kenarları kesin diye şuralarda yazıyor. Bunu bir açacağım, pin kodunu gireceğim AdSense'e ve o şekilde onaylanmış olacak hesap. Hesap onaylanmadan bu arada AdSense'ten hiçbir şekilde bir para çekemiyorsunuz. O yüzden pin kodu gerekiyordu. Yani umudumu kesmiştim aslında bu zarftan. En sonunda manuel doğrulama yaparım diye düşünüyordum. 3 ay dolduktan sonrasında herhalde oluyor. Şimdi AdSense'e gireceğim. Bu pin kodunu o şekilde hesap doğrulanmış olacak. Zarfı da videoda açayım dedim. Bu arada şurasından yırttım. Önce sanırsam bütün kenarları yırtmak gerekecek. Şuradan açıldı zaten. Bu arada içerisinde kağıt falan yok. Ve açınca üst tarafta kalmış olması gerekecek pin kodunun. Yani bayağı bir video izledim AdSense zarfı hakkında falan. Gelmeyen bayağı bir kişi de olmuş aslında. Bu zarf onlara ulaşmamış falan ama en azından bende öyle olmadı. Pin kodu burada yazıyor. Buradan doğrulayı tıklayacağım direkt. 6 haneli diyor zaten. Evet, 6 haneli pin. Onu ben şimdi bir gireyim. Ondan sonra videoyu yeniden açıyorum. AdSense'ı da bir göstereyim bu arada. 3 Kasım 2021 tarihinde bir pin gönderdik diye yazıyor. Dediğim gibi 3 Kasım'da yeniden istemiştim ben pini. Doğrulaya bastığımda adres doğrulaması gerekiyor diyor ve 6 haneli pin kodunu girin yazıyor orada. Pin'i girdim ve adres doğrulaması tamamlandı olarak gözüküyor. Yani şu anda para çekebilirim. Ödemeleri nasıl aldığınız diye orada da banka hesabınızı falan ekleyebiliyorsunuz. Ödeme eşiği bizde 70 euro, Türkiye için ise 200 TL olunca ödeme alabiliyorsunuz banka hesabınıza. Ben henüz 70 euroya ulaşmadım, o yüzden şu anda hesabıma hiçbir şekilde bir para alamıyorum. Herhalde günlük vlog olur bu vlogda. Ne yapacağım? Assassin's Creed Valhalla'ya belki devam ederim, biraz oynarım. Onun dışında kaykayı kullanacağım. Kaç hafta oldu lan? Bir hafta oldu herhalde değil mi? Bugün salı. Geçen salı gelmişti bana 8'inde. Yani kaykayı denerim bir kullanmayı yine bugün. Kaykayda dengemi bulmayı başardım biraz. Şu an için daha iyi durabiliyorum kaykayda. Ki evin içinde kullandığım için bu da çok da yer yok kaymak için ama tik tak hareketi vardı kaykayda. Onu bir deneyeceğim yine yapmayı. O şekilde sonrasında vlogu yeniden açarım ben.
A few moments later.
Şimdi ben kek yapacağım arkadaşlar.
Okay.
Şeker, baharat ve iyi olan her şey.
Şimdi ise biraz kaykayda tik tak hareketlerini deneyeceğim. Koltukların arasında deneyeceğim çünkü dirseklikleri falan takmadım. Çünkü <laughs> burada düşersem de bir şey olmaz. Zaten en kolay hareketlerden birisi başlangıç seviyesi. Ki ben öne gidebiliyorum da geriye çok fazla gidemiyorum bu harekette. Sağa sola çeviriyorsunuz kaykayı ve düşüyordum. Şöyle ki geriye gitmiyor, halı toplanıyor. Öne daha kolay gidiliyor.
Yani bunu halıda yapmasını öğrendim de betonda falan yapamıyorum çünkü ön ayağımı yana doğru çevirmeyi daha öğrenmedim ben kaykayda giderken. Ki bunun bu arada 180 versiyonu da var. Pivot deniyor. Yanlış söylemediysem. Onda da bu yine tik taklar gibi arka tekerler sadece zemine basıyor ve kaykayı komple arkanıza doğru çeviriyorsunuz o harekette. Onu yapmayı denerim herhalde bir sonraki hareket falan öğrendiğimde. Ondan sonra da revertleri öğrenebilirim. Revertler de pivot'in aynısı neredeyse. Sadece bütün tekerler zeminde kalıyor. Şunu bir çıkarayım, dinleneyim. Yani harbiden zorluyor kaykay ya. Bu korumalıklarla falan çok daha zor. Bayağı bir terletiyor. Şimdi ise şurada salonda kullanmayı deneyeceğim. Şimdi kaykayı biraz ki korumalıkları bir takayım onun için. Düşmezsem iyidir. Çünkü bir yandan kaydı falan da kontrol etmeye çalıştığım için.
'Cause this time you crossed the line.
Oradan buraya anca o kadar oluyor. Şu anda kaykayda yapmaya çalıştığım şey, ön ayağımı zaten düz koyuyorum şu kısma. Onu da yan çevirmeye çalışacağım. Ki onun için daha büyük bir alan lazım bana çünkü salonda anca bu kadar oluyor. Zaten ben buraya gelene kadar ikinci kez ittirmeye falan da gerek kalmıyor ayağımla. Ve ayağımı yan çevirmeye de o yüzden gerek kalmıyor. Daha büyük bir alanda olursa o şekilde ön ayağımı da yan çevirebilirim ama yanda gitmeyi denedim. Şu tik takları yapmayı denedim. Yani bu fayansların üzerinde ama o şekilde çok daha zor oluyor. Ben bir kez daha kayayım. Vlogu burada kaparım, sonrasında yeniden açabilirim. Bu arada demin şeyden bahsetmeyi unuttum, Elden Ring'den. Kapalı betası olmuştu oyunun. Oyunu bayağı bir kişi oynamış sanırsam 3 saate kadar süresi vardı betanın. Ki ben oynamadım. Sanırsam önceden kaydolmak gerekiyormuş. Kaydolan sanırsam 100.000 kişiye miydi ne kod gidiyormuş, o şekilde oynamışlar bazı kişiler. Ben de izledim. Oyun baya güzel duruyor. <laughs> Yani bir yıldan beridir bir Souls oyunu oynamadım ve keşke <laughs> olsa da şu anda oynasam dedim. Yani Elden Ring için baya baya güzel duruyor. Dark Souls'ları oynamayı düşündüğümü söylemiştim soru cevap videosunda. Black Friday'e zaten az kaldı. 26 Kasım'da sanırsam Cuma gününde. Belki bu perşembe başlayabilir diye düşünüyorum. 25'inde belki başlar bilmiyorum ama başladığında indirime girerler diye düşünüyorum. Dark Souls oyunları eğer ki indirim alırlarsa ben de onları oynamayı istiyorum. Sekiro'yu oynamak istediğimi söylemiştim ama oyun hiç indirim almamış. Kutulusunu da bulamıyorum. O yüzden Dark Souls'ları oynayayım bari Elden Ring çıkmadan. Ki daha Assassin's Creed Valhalla var bitirmediğim. Onu bitirdikten sonra Dark Souls 1'e başlarım diye düşünüyorum. Bir sonraki vlog ne olur bilmiyorum. Belki dışarıda çektiğim bir vlog olabilir veyahut da yine evde çektiğim bir vlog olur. Tam bilmiyorum. Video eğer ki hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Ve eğer ki kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.